Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TAS 21'de kariyer moduna doğru herkese merhaba. Muhammed Emin ayrı bir kariyer modu çekiyor. Ben de ayrı bir kariyer modu. Çok hızlı, hiç bekletmeden hemen başlayayım. Direkt yani. Çok hızlı ya. Yusuf yazıyorum. İsmi Ömer Yusuf. Ömer yazacağım ama Yusuf yazayım. Yusuf kabul et dedim. Evet, hangi takım seçsem? Birazcık düşündüm ben. Aslında Chelsea olur. Chelsea. Aynen Chelsea. Aslında başka bir takım da seçer mi? Seçsek olur mu? Bakayım bir. Devam et, kabul et. Buradan başka hangi takımlar var? Aslında Lig 1'den Paris de seçebilirim. Bayern Münih de seçebilirim. Ben Bayern Münih seçeceğim. Seçeyim mi? Ya da United seçiyorum ben ya. Aynen. Premier Lig. United seç. DG'ye tamam anladık biz bunları. Evet. Şimdi böyle yardımcı olacağım. Adam bunlar oynayacağınız maçlar falan filan filan. Evet. Şimdi arkadaşlar ben direkt ligden başlamak istiyorum. O yüzden kariyerime evet simüle diyorum. Kazanmışım. Oo, 5-0 çok iyi. Çok iyi 5-0. Devam et. Haftalık gelirimiz 51 milyon lira, iyi bir şey var. Bunu sonra yaparız. Bir dostluk maçı kupası, ben bunu simüle edeceğim gene. Dediğim gibi. Bir bir berabere kalmışız. Penaltılarda Roma kazanmış. O benim için sıkıntı değil. Benim için önemli lig. Önemli olan lig. Aynen. Gol yapmak falan filan filan. Evet, şimdi Chelsea var. Chelsea'dir. Şimdi kimi transfer etsem? Bir transfer şey kadroma bakayım bir kimler düşük. Defans transfer edebilirim. Belki bir orta saha transfer yaparım. Edinson Cavani var. Aslında Rashford falan var. Cavani nerede lan? Heh, buradan hiç görmedim ya. Sağ kanatta oynuyor. Evet, şimdi bir transferden bir defans yapalım ilk önce. Takım seçiyorum diyorum. Şimdi bir de güzel bir bütçemiz var yani 51 milyon lira. Tam büyük bir bütçe olmasa da deneyeceğiz bakalım. Ve City'den şey transfer edebilirim. Kabul etme. Kubilay olabilir. 81'lik. Kubilay'ı transfer edeceğim. Koulibaly yanlış dedim. Ne Kubilay'ı ya? Koulibaly'yi transfer edeceğim. 23 milyon euro transfer et. Evet, aynen. Evet, Koulibaly'miz şu an takımda. Bir transfer yapamıyorum. Ona şeyde devam ederiz. Şimdi şu en sona gidelim. Koulibaly. Şimdi şu Eric Bailly yerine koyalım. Değiştir. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Evet, şimdi şunu Koulibaly tamam transfer ettik. Premier Lig'in birinci haftası Chelsea ile mücadele ediyoruz. Chelsea. Tak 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 tak.
Evet, şimdi maçı atladık. Aha, ben kadroyu aslında hiç ayarlamadım ha. Aslında bir ayarlasaydım. Neyse. İlk maçtır, bir şey olmaz. Mbumba alırız o topu. Bırak Pogba ama diyecektim ki Rigger. Tamam. Tamam. Dikkatli oynayalım. Al Keita. Bıraktı Kovacic. Ben gol yemeyelim. Güzel bir çalım. Foul. Ya, pas verdim. Bu arada ben oyunda şimdi ne bileyim videoda ilk defa oynuyorum. Birazcık kasma geliyor sanki bana. Aslında fazla bir sıkıntı da yok ama elim titreyince yani böyle bir tane ses gelir ya. İşte öyle yani rüzgardasın. Öyle bir ses gelir ya. O yüzden fazla da elimi titretmiyorum. Cavani. Lan. Orada pas verecek kimse yok. Helal, çok güzel, çok güzel Fernandes. Çık sana. Aga be. Aldık ama foul yapma hocam. Şu an bir maç yapacağım. Diğer iki günlerde eğer bu videoya 20 like gelirse, 20 like abarttım. 17 like gelirse videonun ikinci bölümünü, ya ikinci bölüm tabii ki çekeceğim. Cumartesi yollarım. Evet, cumartesi günü yollarım ben. Şey videosu gelecek. İtalya Galler maçı. Onu da ben herhalde çekerim. Ona bakarız. Evet, şimdi bu arada çok güzel bir pas Fernandes'e doğru. Fernandes. Çık sana oğlum. Helal. Aga be. Thiago Silva. Foul mü, ne yaptın? Ya bir git hakem ya. Oradan pas verdik Fernandes'e doğru. Fernandes. Oradan ver. Nereye veriyoruz ama? Nereye veriyoruz? Yapma ya. Burada kaleci ne yapıyor ya orada? Fernandes al oğlum. Ya Fernandes ya. Vurayım mı? Ulan bir top bizde olsa Messi aslında var ya, Messi Mount'u transfer edebiliriz. Orta saha eksiğimiz de var. Aynen. Messi Mount'u transfer edeceğim. Belki Kante'yi transfer ederim. Chelsea'den. Chelsea'ye bakacağız oyuncu konusunda. Kim bilir belki Ronaldo'yu da transfer ederiz. Bir kupa falan kazanırsak. Mbamba yapma ya. Almanya o topu alıyorsun ya. Void. Bu arada çok kötü, çok kötü. Gol yemeyelim, gol yemeyelim. Cürüyüt, hayır, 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 hayır. Helal, çok iyi, çok iyi. Mbamba'ya Cürit'ten alalım o topu. Cürit helal, bravo. Fernandes ilerle aslanım. Artık sen oyna. Çok iyi lan. Ya of, ne yapıyorsun ya? Ver pas. Çok güzel. Ver pas. Vuracağım lan. Çok kötü vurduk. Çok kötü vurduk. O gol olmaz zaten. Yani düşündüm.
Fernandes adamın dibisin. Fernandes vuracağım. Fernandes kalecinin üzerine. Alırız. Aldık da. Hayır, hayır, hayır. Alak, alak o topu ya. 45+2'de ilk yarı bir gol atalım ya. Böyle sıkıcı bir maç olmaz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Al o topu al. Ne yapıyoruz ya? Uf. Hiç olmadı. Hiç olmadı. İlk yarı bitti. Hiç olmadı. Takım yönetimi gireceğim. Rashford'u biz niye yedek koyduk? Ama 76 oynuyor işte. Alex Telles. Aslında sol bekte bir sıkıntımız yok aslında. Ben kadroyu ayarlayamadım mesela. Rashford'u kaç. Fernandes koy yerine. Koy Fernandes. Alex Telles oynatsam mı ya? Neyse Alex Telles kalsın. Cavani. Cavani ilk defa top geldi bu arada. Rashford. Rashford. Aa! Güzel vurdu lan. Rashford. Aga be. Rüdiger. Ay helal lan Van de Beek. Helal, ilerle aslan. İlerle. O nasıl bir topa. O nasıl? Ay senin şuta ya. Hiç olmadı. Bu da hiç olmadı. Mason Mount mı? Pogba tabii ki de daha iyi. Mason Mount da tehlikeli bir oyuncu. PES videosu da belki çekerim ya. Çekerim ben. PES videosu çekeriz. Belki kapışma ligi yaparız. Yapacağız da sana öyle planlamıştık da bir türlü olmadı ya. Miray Rashford. Rashford çek aslanım. Rashford. Of, o nasıl bir... Onu nasıl kaybederim? O pas gösteri var ya, çok güzel olur. Rashford ya kaybetme Rashford ya. Al bari, al o topu, hatanı telafi et. Et hatanı ya. Azılı Keita. Lan Keita bile çok iyi dripling yapıyor. Bizim oyuncular hepsi pırt. Pulisic çok güzel. Lyondev. Mount. Kubilay. Arkadaşlar video 2 dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rudiger. Ha, 2 dakikalık bir işti. Kovacic. Kazandık. Van de Beek adamın dibisin. Van de Beek ver. Rashford. Lan Rashford senin kontrollerine de. Aa, form. Aa, yanlış tuşa bastım. Yanlış tuşa bastım. Ya gol olsaydı helal olsun. Evet gol.
Ya bu ne ya, 0-0'da maç bitmez. Tamam. Daha yarım 30 dakika değil de 20 dakika var. Ama çok güzel pas. Mata. Mata ulan Mata. Mata kazandı. Mata. Yeter. O nasıl bir kurtarış? Yok ya. PES'teki kaleci böyle kurtarmıyor. PES'teki kaleci her şutu yiyor zaten. İster bilgisayardaki olsun, ister PlayStation'daki olsun. İyi kaleci değiller PES'ler. FIFA'daki mesela iyi de. PES'tekiler hiç iyi kaleci değil. Konu nereden buraya kadar geldi Allah Allah. Orada of gol zannettim abi ya. Lindelof bıraktı. Tommy. Tommy. Ver pasını oğlum. An Kante. Seni transfer edeceğim Kante. Bekle beni. Şu Van de Beek yerine. Van de Beek iyi, fena değil de. Başka bir transfer yaparım. Cavani. Lan Cavani. Ulan ya bir forvet de almamız lazım bizim. Tam Reşit Kubilay. Ana kaleci çıkardı. Koulibaly ya. İkide bir Kubilay diyorum ya. Messi alamaz. Helal Reşit. Adamsın Reşit. Vuracağım lan. Hayır vuracağım topa da. Ya maç bitti ya. Maç bitti ya. Maç bitti. Bütün ümitler bitti ya. Ama hocam ya oyunda yaptığı adaletsizlik. Gol! Allah'ım gol! Reşit adamsın. Adamsın. Gol! İşte bu. İşte bu. Gol attık. <laughs> İşte bu be. İşte bu Reşit. 90. dakikada golü buluyoruz. Çok güzel, çok. Orada ezan okunuyor Allah. Tümeni bak seni değiştireceğim Tümeni, hiç performansın değil. Vuracağım lan. Oo. Vur kafayı, helal, çok güzel. Ama alır mıyız o topu? Helal Mata. Mata ilerle Hasan. Reşit penaltı gol var. Penaltı nereden çıktı ya? <laughs> Ve maç bitti. Ulan Reşit. Maçı yıldızı Reşit. Helal olsun. Cavani mi? Allah aşkına. Cavani doğru düz top gelmedi. Neyse. Reşit 90. dakikada attı. Helal olsun. Kante'yi transfer ediyoruz. Olmazsa Mason Mount. Haftalık gelir 22 milyon. Lan o 22 milyon liraya kadar düşmüşüz lan. Her şeyi transfer ettik ya.
Koulibaly'yi transfer ettik ya, ondandır. Takım yok. Transfer diyoruz. Takım seçiyoruz. Chelsea'yi seçiyoruz. Chelsea nerede? Chelsea burada. Şimdi Werner almayız tabii ki. Bizim neyimize yarayacak Werner. Kante nerede lan? Kante. N'Golo Kante, Kante. Kante. Ana gen çok düşük. Mason Mount nerede? Mount nerede? Mount daha iyi. Son kalan 9.2. Aynı hepsi. Kante'yi alak mı lan? Kante neden bu kadar gen düşük anlamadım. Mount mu Kante mi? Bence Kante ya. Ama Mount değil. Bize o şey lazım. Ay, Kante mevkisinden lazım bize. Transfer ediyoruz. 10 milyon lira vermem ben. Belki Mason Mount'u kabul ederse Mason Mount'u alacağız. Yani Mason Mount'u daha fazla para çıkartırsa Kante'yi alacağız mecburen. Yok, ben Kante'yi alacağım. Aynen Kante'yi alacağım. 10 milyon lira verelim. Kante artık bizde. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoları like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.